Bugünkü videomuzda şimdiye kadarki en uç deneylerde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Nükleer erimeden dev bir volkana ve T N T'den yapılmış bir tünele kadar her şey. Ve bu ilk kapışmada ekip büyük nükleer erimeden kurtulmalı ve ölmeden tekneye ulaşmalılar. Hayatta kalamazlarsa köprüden bungee jumping yapacaklar.
Ne?
Hayır.
Erime başlasın.
Ben kaçtım.
Dur bir dakika. Sence bu doğru mu Carl?
Hayır.
Tekneye ulaşmalıyız. Göremiyorum, bembeyaz oldu.
Oo, delikte sıkışıp kaldım.
Gökten radyasyon yağıyor.
Aman tanrım.
Aa, üzerime düştü.
Aa, zombiler. Delikte sıkışıp kaldım. Jimmy, ben bittim. Hareket edemiyorum. Bittim. Öldüm.
Chris şimdi bungee jumping yapacak.
Tekne nerede?
Tekne nerede söyler misiniz?
Au, çıkamadım.
Şu anda çok fazla hasar alıyorum.
Kim Chris gibi bungee jumping yapacak?
Hayır. Öldüm.
İkisi gitti.
Tekne kiralama nerede? Tekne kiralama yerindeyim.
Sonunda gördüm. Evet gördüm.
Tekneye varmak üzereyim ben. Aa!
Chandler başarmak üzere.
Başardım.
Chandler kurtuldu.
Ben bungee jumping yapmayacağım bebeğim.
Teknedeyim.
Tebrik ederim Chandler ve Carl. Köprüden atlamanıza gerek yok.
Çok korkuyorum şu an.
İki, bir, hadi.
Olamaz. Aa, aa!
İki, bir, hadi.
Oh! Aa, inanmıyorum.
Jimmy, senden nefret ediyorum.
Hayır.
Ohohoho!
Aa! Minecraft berbat.
Çocuklar, arkanızdaki dev barajı görüyor musunuz?
Evet.
Resmen okyanusu tutuyor ve kırılmak üzere. Eğer ölürseniz bir sonraki kapışmada on kat giysi giyeceksiniz. Yüksek bir yere çıkın.
Aa!
Oh, fışkıran suya bakın.
Ew.
Tamam, geliyor. Oh!
Karlı takip ediyorum.
Beni ileri doğru yumrukla.
Deniyorum. Çok hızlısın.
Yavaşlayın.
Yetişiyor, yetişiyor.
Merdiven.
Hadi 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 hadi.
Oh, oh, çıkıyorlar. Başaracaklar mı?
Göremiyorum.
Aa, su. Yaşıyoruz.
Neredeyse hepimiz başardık.
Hayır, böyle yapılmaz ama.
Nolan on kat kıyafet giymelisin.
Beni yumrukladılar.
Tamam, şunu giy.
Evet.
E şimdi de kapşonlular.
Ah.
Ve sonuncusu.
Ah.
Şimdi üzerinde on kat giysi var. Ateş bastı mı?
Karl'ın annesinden daha ateşliyim.
Bir sonraki turda ekip çılgın bir engelli parkurda yarışmak zorunda ve eğer kazanırlarsa beş bin dolar alacaklar.
Pekala, hadi gidelim.
Vay be, bu haritada Cheez-Its ve Pringles mı var?
Tabii var, çünkü videonun sponsoru onlar. Minecraft'ta iyilik için inşa et yarışması yapıyorlar. Minecraft'ta bir oyun alanı inşa edebilir, fotoğraf çekebilir ve gönderebilirsiniz. Kazanan tasarım gerçek hayatta oyun alanı inşa etmek için ilham kaynağı olacak.
Kanka çok geride kaldım. Nasıl bu kadar hızlısın?
Cheez-Its ve Pringles ayrıca ücretsiz Minecoin alabileceğiniz promosyon başlattı.
Çok fazla cheddar var. Cheez-Its gibi.
Şaka değil, bu Creeper Pirinç gevreklerinden var.
Aa kanka.
Minecraft Cheez-Its, Minecraft Pringles da var.
Tadı gerçekten güzel.
Tek yapmanız gereken bahsedilen ürünlerden birini almak ve Minecraft için üç yüz elli Minecoin kazanmak.
Çok ilerideyim. Nolan neredesin?
Hala domuz kısmındayım.
Oyun alanınızı göndermek ve Minecoin'lerinizi kullanmak için k f r nokta com slash minecraft adresine gidin ve açıklamaya bakın.
Jimmy ben bitirdim.
Kaybettim.
Tebrik ederim Chris, beş bin doları kaptın, sıradaki gelsin. Bu devasa tünel tamamen T N T'den yapılmış ve canlı çıkan kişi kazanacak. Tünelden çıkamayansa ıslak sosisli sandviç yiyecek.
Iy.
Hadi be!
Gitmeden söyleyeyim, bu video sırasında bir atlama hakkınız var. T N T'ler patlasın.
Aa, T N T'ler patlıyor.
Ay, yetişti bile.
Sağ çıkacağımızı hiç sanmıyorum çocuklar.
Hemen düşüverdim.
Nolan'ın öldüğüne eminim.
Aa, arkamda sesi de artıyor. Bunu atlayacağım.
Islak sosisli istemez misin?
Hayır, galiba bunu atlayacağım.
Chandler atlama hakkını kullandı.
Hadi ama!
Başaracağım. Hadi.
Aman tanrım Chris, kenardasın.
Aa! Ah, bu hiç adil değil.
Evet! Evet! Ben harikayım.
Çocuklar, iki ıslak sosisli hazırlıyorum. Şu sosisliyi al, iyice ıslat, iyice batır.
Soğukmuş.
O kadar da kötü değil.
Bu hayatımda yediğim en iğrenç şey.
<laughs> Şimdi odada kapana kısıldınız. Şu oku gördünüz mü? Bir şeye çarptığı zaman çoğalıyor.
Aa!
Eğer ölürseniz kafanıza muz kabuğu koyacaksınız. Sadece biriniz yaşayacak.
Saklanacak bir yer yok. Aa!
Aa, vurdu.
Az önce Nolan'ın öldüğünü gördüm.
Üstümde düğme var. Belki düğme beni kurtarabilir.
Korkak gibi köşelerde saklananlara vuracağım.
Aslında bir köşede saklanmıyorum çocuklar.
Sekiz çiziyorum. Başaracağım. Bir kere bile vurulmadım. Aa, vuruldum. Vay be.
Herkes haritanın başka bir yerine gitsin. Hepiniz korkak davranıyorsunuz.
İki canım kaldı. Ne demek istiyorsun? Aa, hayır.
Chandler muz alacak. Unutmayın, son kalan kişiye muz kabuğu koymuyoruz millet.
Ortaya doğru koşacağım. Ben yenilmezim.
Görüşürüz Nolan.
Öldüm.
Carl kaç canın kaldı?
Bir canım kaldı.
Carl'ın kazanmasından bıktım. Chris, bunu ekip için kazan. Carl, hareket et.
Hareket ediyorum.
Gidiyorum.
Tamam, peki.
Oh!
Hey, bu sefer berbat etmedim çocuklar.
Minecraft'ta berbat değildin. Al bakalım. İşte muz kabuğun.
Aa, olamaz.
Tamam. İşte muzu.
Oyuna hazırım.
Al bakalım. Sıradaki. Bir sonraki deney gaz laboratuvarında zehirli gaz sızıntısında hayatta kalmaya çalışmak. Bu sefer ben de varım. Ne zaman başlayacağını ve cezamın ne olduğunu siz söyleyin.
Başla.
Jimmy tam arkanda kardeşim.
Durun, benim cezam ne?
Sosisliği bir muz kabuğunun içine koyup ısırık alacaksın.
Ve bunu Walmart'ta herkesin içinde yapacaksın.
Tamam, ben öylece ölmem yani.
Jimmy kesin öleceksin.
Jimmy, daha kötü ne olabilir? Mesela kar yağabilir. Olamaz, kar yağıyor.
Ya senden nefret ediyorum.
Oh, kar yağıyor.
Hayır dur.
<laughs> Batıyor.
Evet, kar yeni yağdı. Batması normal.
Moruk, bu kapışmada yok.
Ben yapmadım ki.
Hadi Jimmy, hadi!
Hayır. Chris bir sürü kar koydu ve sonra sıkıştım.
Kara batan sensin. Biz masumuz.
Selam millet, ben gelecekteki Jimmy. Meşguldüm çünkü Willy Wonka'nın fabrikasını gerçek hayatta yeniden yaptık. Bu yüzden cezayı zamanım olduğunda çekeceğim. Videonun keyfini çıkarın. Sıradaki kapışma için cezayı söylemeden atlamanızı kullanmanız gerekiyor. Aranızda atlamak isteyen var mı?
Evet.
Atladığın için yarışmasan da olur.
Ne?
Tehlikeli mutant virüsün yayılmasından kurtulacaksınız. Kapışmada ölmenin cezasıysa sosisli suyunda banyo yapmak.
Hayır.
Başlayın.
Oh!
Hepsi. Ah, olamaz, şimdiden yakaladım.
Git kar git.
Arkandaysan yumrukla, arkandaysan yumrukla.
Hadi Chandler.
Teşekkür ederim.
Çocuklar, sosisli suyla banyo yapmak sizce nasıldır?
Neden bana yumruk attın Jimmy?
Sosisli su olmasın lütfen. Lütfen. Hayır.
Ah, Chandler canlı canlı yendi.
İçinde boğuluyorum.
Chandler, küvette görüşürüz.
Uuu, çok hızlıymış. Hala hayattayım, hala hayattayım. Aa, hayır, sosisli suyu.
Oh.
Carl hala hayatta. Carl başaracak.
Evet, evet.
Carl kurtuldu.
Ben çok iyiyim.
Çocuklar, ben de başardım. Yani ben kar...
Evet, hey Chris, hadi küvete gel, orada görüşürüz.
Herkesten nefret ediyorum. Oh, soğukmuş. Uh.
Ee, hey!
Sıradaki deneyde patlayan bu dev yanardağdan kaçıp kaçış teknesine ulaşmaya çalışacağız. Eğer atlayacaksanız size cezayı söylemeden önce yapmanız gerekiyor. Sadece üç kapışmamız kaldı, o yüzden dikkatli olun.
Atlamalarımızı kullanmıyoruz Jim J.
Kapışmada ölürseniz Google'da arattığınız son şeyi göstermek zorundasınız.
Annem videoları izliyor.
Hadi rastgele çocuklar.
Aa, yıldırım da mı var?
Hadi, hadi Chandler.
İnternet arama geçmişimizi korumamız gerekiyor.
Olamaz, bunu kaybedemem.
Aa, volkana bakın.
Aa, gürlüyor.
Oo, hayır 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 hayır.
Bunu tarama geçmişim için yapıyorum.
Aa! Bekle, ne? Ne?
Önümde kocaman bir delik var.
Köprüye geldim. Köprüye geldim.
Durun, <laughs> çok mu hızlı gittim?
Ha Carl, sen bittin.
Oo! Çok kötü oldu.
İnanmıyorum. Çok fazla hasar alıyorum.
İskeledeyim, iskeledeyim.
Ah, Chandler parkuru deniyor.
Hayır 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 hayır.
İskeledeyim.
Yaşayacağım.
Aa!
Ah Chris.
Ne? Az önce uçtum.
Hadi hadi hadi. Aa evet. Evet.
Chris, volkan geliyor. Acele etmen gerek.
Ah! Aa! Nasıl ya? Neden atladım ki?
Chris düştü. Ne şapşalama. Hayır.
Aa Nolan resmen ezildin.
Aa!
Hadi Chris.
Başardım.
Bu sefer yapacağım. Evet, yaşıyorum.
Sadece Carl'ın tarama geçmişine bakıyoruz. Dur, gerçekten mi?
Kiss Next Door'un yaratıcısı. <laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam.
Geçmişine baktığımıza göre hani atlama hakkınız vardı ya, bu son kapışmaydı. İzlediğiniz için sağ olun, hoşça kalın.
Ne?